Arkadaşlar merhaba. Daha önceden bir video çekmiştik. Uyuz bir enik vardı. Köyde birkaç tane daha uyuz enik var. Onlara da iğne vurmak için bu şekilde bir enjeksiyon aldık. Markası da AVROMEC. İnşallah şifa olur. Tekrar iğneyi kullanırken tekrar bir video daha alacağız. İkisini birleştirip size paylaşacağız. Hep birlikte görelim, inşallah iyileşirler. Bu görmüş olduğunuz enin kulakları uyuz olmuş. Devamlı kaşınıyor zaten gördüğünüz gibi. Biz de buna YouTube'da bir arkadaşın çektiği bir video var. Onu uygulayacağız. Ee, nasıl bir uygulama diyeceksiniz? Yanık yağ uyguluyor. Biz de bu uyuz olduğu yerlere, kulaklarından olmuş, ensesinden olmuş öyle bölgelerine yanık yağ uygulayacağız. İnşallah düzelir. Bakın ne kadar yara yapmış. İşte. Bakın arkadaşlar, yağlı yağlı oldu şu anda. Yağlı bir enik, simsiyah oldu. Azıcık daha ekelim. İnşallah iyileşirsin. Tamam mı? Bakın şu anda yağ yağladığımızdan dolayı kaşıntısı bayağı bir gitti ama karın bölgelerinde biraz kaşıntı var. Şimdi biz de buna aldığımız iğneyi vuracağız inşallah. Dur bu. sıfır beş arkadaşlar. Boşluk kalmaması gerekiyor. Evet. İşte böyle. Arkadaşlar gördüğünüz bu deri altına vuruyoruz. Arkadaşlar biraz önce bağırmıştı biraz ama gördüğünüz gibi sakinleşti. Ben de korktum.
Kaçıyor.
Acaba dedim boynu mu tutuldu dedim ama gayet iyi yani.
Gördüğünüz gibi sakin bir şekilde dolaşıyor. Şu anda iğne sonrası. Bir de şu köşede yatan annesi var. İnşallah ona da vuracağım ama ondan da çok korkuyorum.